Merhabalar, ben Kırklareli eğitmeni Volkan Gülcan. Üçüncü dersimize hoş geldiniz. Üçüncü dersimizde Süleyman Ağa dansını göreceğiz. Süleyman Ağa figürü, ayağımı öne uzatıyorum, diz kapağımın altına çekiyorum, tekrar uzatıyorum ve birbirine eşit bir, iki, üç tane koşma yapıp ayağımı tekrar uzatıyorum. Aynı seriyi sol ayağımla da yapıyorum. Sol ayağı dize çek, uzat, bir, iki, üç tane koşma sonunda ayağımı öne uzatıyorum. Çek, uzat, koş, koş, uzat. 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 Aynı seriyi bir de yandan göstereyim. Ayağımı uzattım. Diz kapağımın altına çektim. Uzattım. bir, iki, üç. Üçüncü koşmada ayağımı, sol ayağımı uzatıyorum. Ve tekrar sağ ayağımda yaptım. Diz kapağını çekme, uzatma ve birbirine eşit üç tane koşmadan ibaret. Sağ, koş, koş, uzat, çek, koş, koş, uzat, çek, koş, koş, uzat, son, koş, koş, uzat. Dansımızın içinde hareket serimizi sağa sola işlettiğimiz bir başka figürümüz daha var. Sağ ayağımı çektikten sonra ayağımı öne basıyorum. Koşmaların ikincisini arkadan, üçüncüsünü yanına yapıp sol ayağımı uzatıyorum. Sol ayağımı çektim, öne bastım. İkinci koşma arkadan, üçüncü koşma yanına. Kesmeden göstereyim. Sağ, koş, koş, uzat, sol, koş, koş, uzat, sağ, koş, koş, uzat, sol, koş, koş, uzat. Bu figürün bir de el pozisyonu var. O da şu şekilde. Normalde mendil sallama pozisyonundayken sağa sola kaymalara geçtiğimizde mendili iki elimize tutuyoruz. Bileklerimi içeriden çeviriyormuş gibi yapıp ayağımın gittiği yönde sağ ayağımı çekerken sağa, sol ayağımı çekerken de sola doğru hafif açı vererek gövdemi hareket ettiriyorum. Kesmeden yapalım. İki sayı yerimde oynayıp sağa sola kayma yapacağım. Bir, koş, koş, uzat, son, koş, koş, uzat. Yakaladık mendili. Gittim yöne doğru döndüm. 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 Kollarımın açısını hafif sağa sola doğru uzatıyorum. Bir de bileği ekleyeyim. Normalde bileği içeriden çevirip öne doğru kollarımı hazırlıyorum. Tam ayağımı çektiğim pozisyonda son, koş, koş, uzat, dur. Süleyman Ağa oyunumuzun ileri geri çıkışlarını da gösterelim. Ayağımı öne uzatıyorum, diz kapağıma çekiyorum. Öne uzattıktan sonra ileri doğru bir, iki, üç tane koşma yapıyorum. Aynı yerinde yaptığım gibi ileri doğru geldim. Sol ayağımı çektim, uzattım öne. Bu sefer geriye doğru hareket ediyorum. bir, iki, üç. Kesmeden yapıyorum şimdi. İki sayı yerimde oynayacağım. Ondan sonra ileri ve geri hareketleri yapacağım.
Bir koş, koş, uzat, son, koş, koş, uzat. Çek, öne koştum. Çek, geri koştum. Çek, öne hareket ettim. Çek, geri hareket ettim. Durdum. Süleyman Ağa dansıyla ilgili öğrendiğimiz tüm figürleri müzik eşliğinde uygulayalım. Sağ, koş, koş, uzat, sol, koş, koş, uzat, sağ, sol, sağ, sol. Şimdi sağ sola kaymalar. Şimdi ön arkaya çıkmalar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.